Türkiye'de yaşanan elektrik kesintisi İstanbul'da da hayatı felç etti. Kesinti sebebiyle metro ve tramvay seferleri durdu. Trafik ışıkları çalışmadı. İşlerini elektrikle yürüten esnaflar da kesintiyle birlikte zor anlar yaşadı.
Rezillik, başka bir şey değil. Yani hangi yüzyıldayız, elektrik yok.
Türkiye'yi saran elektrik kesintisi belki de en çok İstanbul'u etkiledi. Kesintiyle birlikte dev metropolde hayat adeta durdu. Elektrik kesintisi sebebiyle trafik ışıkları sönünce seyir halindeki sürücüler ve yolun karşısına geçmeye çalışan yayalar zor anlar yaşadı. Kesinti ulaşımı da felç etti. Metro seferleri uzun süre yapılamadı. Kesinti sırasında metrolarda bulunan vatandaşlar tahliye edilirken duraklara yeni yolcular alınmadı.
Yolculuk yapmak için geldik ama metro kesilmiş. Yani elektrikler kesilmiş.
Size bilgi verildi mi?
Anlamadık.
Ne oldu?
Herhangi bir bilgi verilmedi.
Taksim başta olmak üzere tüm metro duraklarında kepenkler kapatıldı. Duraklara alınmayan vatandaşlar seferler başlar ümidiyle uzun süre dışarıda bekledi.
15-20 dakikadır bekliyorum oğlum. Ne yapayım? Ben şu yağmurda nasıl gideceğim ben eve? Bekleyeceğim, yürüyerek gideceğim Bağcılar herhalde. Ne yapayım? Bağcılar'a.
Tramvaylarda da durum aynıydı. Elektrik kesintisi nedeniyle tramvay seferleri durdu. Kesintiye durakta yakalanan vatandaşlar saatlerce beklemek zorunda kaldı.
Kesinlikle tramvay bekliyorum, evet. Yarım saattir tramvay bekliyorum, henüz gelmedi. Bilmiyorum, genelinde İstanbul'da her yerde elektrikler kesik. Neden olduğunu bilmiyoruz.
Metro ve tramvay seferlerinin yapılamaması nedeniyle vatandaşlar belediye otobüslerine akın etti. Hal böyle olunca duraklarda ve araçlarda aşırı yoğunluk görüldü. Elektrik kesintisi esnafları da vurdu. İşlerini elektrikli aletlerle yapan berberler kesintiyle birlikte büyük mağduriyet yaşadı.
45 dakikalık elektrik yok. Ceyranlar olmayınca fön çalışmıyor. Sularımız akmıyor, kesildi. Sıkıntımız var tabii, oluyor.
Elektrik kesintisi eczacıları da olumsuz etkiledi. Kesinti nedeniyle sisteme girilemediği için hastalara ilaç verilemedi.
Nasıl yani, işlerinizi yapabiliyor musunuz?
Yok, iş yapılmaz bizim durumda. Her şeyimiz elektriğe bağlı. Yani reçeteler internet üzerinde zaten ilacı bile göremiyoruz. Hani ne yazılmış ne yazılmamış diye elektronik geldiği için.
Anladım. Bayağı sürecek herhalde kesinti.